Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Bugün okulumuza bir tarihçi geldi, konuşmacı geldi. Kim geldi?
Necdet Yurtsever. Necdet Yurtsever.
Neyi anlattı?
Tarihi. Pozantı ile Çanakkale
arasından Çanakkale tarihi.
Peki en çok sevdiğiniz ne oldu film bugün konuşmadan?
Çanakkale Savaşları anlatımı.
Videolar.
Videolar. Resimler. Video.
Hangi olayı en çok beğendiniz?
Savaş. Savaşları.
Askerlerimizin direndiği bölümü.
Askerlerimizin direndiği bölümü.
Bana biriniz Çanakkale'yi anlatsın. Çanakkale bizim için niye önemli?
Atalarımız onlar kurtardığı için. Atalarımızın bize armağan ettiği.
Askerlerimizin orada
Bizim için Çanakkale niye önemli?
Askerlerimiz orada savaşıp yurdumuzu, toprağımızı kazandığı için, bize armağan ettiği için.
Peki 15'li türküsünün anlamı ne?
Şey,
15 yaşında askere gitmişler o yüzden.
15 yaşında askere giden
Genç çocukların gitmesi. Ben de geldim. 15 yaşında askerlere giden çocuklar, genç
Bir türkü vardı. Neydi o türkü?
Hey 15'li, 15'li, Tokat yolları taşlı, 15'liler gidiyor, kızların gözü yaşlı, aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye.
Alkış.